Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere çok kolay bir poğaça tarifi vermek istiyorum. Ben yaptım. Yapılışını sizlerle paylaşmıyorum şu anda. Çünkü ben yaptım arkadaşlar. Ama sizlere tarifini vereceğim. Çok basit, çok kolay, çok az bir malzeme ile. Çok da leziz sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar, yapmanız gereken bir kasenizin içerisine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt ve 2 paket kabartma tozu. Tuzunu da ilave ettikten sonra bunu unla yumuşacık bir hamur haline getiriniz. Sonrasında içerisine ne koymak isterseniz koyun. Ben çökelek koydum. İçindeki malzemenin size ait. Onun dışında üzerine yumurtasını sürdüm. Çörek otumu koydum. Yağlı kağıtta pişirdim. Bakın çok kolay, az malzeme ile çok da güzel poğaçalar elde edebiliriz sevgili arkadaşlarım. Şöyle yumuşacık. Denemenizi tavsiye ederim. Yapılışı çok basit. O yüzden sizlerle paylaşmadım arkadaşlar. Sadece tarifini veriyorum. Sadece 3 malzeme ile poğaçalarınızı yapabilirsiniz.